Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2025 verilerine göre nüfus bakımından Türkiye'nin en küçük 10 ilçesini sizlerle buluşturmuştuk. Bu videomuzda da yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2025 verilerine göre nüfus bakımından ülkemizin en büyük 10 ilçesini ve nüfus sayılarını sizler için hazırladık. İyi seyirler. Türkiye'nin nüfus bakımından en büyük 10. ilçesi Ümraniye. İstanbul'a bağlı olan Ümraniye'nin nüfusu 727.819. Ümraniye'yi yine bir İstanbul ilçesi olan Pendik takip ediyor. 9. sıradaki Pendik'in nüfusu 749.356. Listenin 8. sırasında Adana'nın Seyhan ilçesi var. Seyhan'ın nüfusu 786.931. Seyhan'ı 789.033 nüfusla İstanbul'un Küçükçekmece ilçesi takip ediyor. Küçükçekmece listenin 7. sırasında. Türkiye'nin nüfus bakımından en büyük 6. ilçesi ise Osman Gazi. Bursa'ya bağlı olan Osman Gazi'nin nüfusu 885.441. Osman Gazi'yi 888.696 nüfusla Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi takip ediyor. Şehit Kamil listenin 5. sırasında. 4. sırada Ankara'nın Keçiören ilçesi var. Keçiören'in nüfusu 932.128. Keçiören'i 946.812 nüfusla Gaziantep'in Şahinbey ilçesi takip ediyor. Şahinbey listenin 3. sırasında. Şahinbey'in önünde Ankara'nın Çankaya ilçesi var. İkinci sıradaki Çankaya'nın nüfusu 947.330. Türkiye'nin nüfus bakımından en büyük ilçesi ise Esenyurt. Birinci sırada bulunan İstanbul'un Esenyurt ilçesinin nüfusu 988.369. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'nin en kalabalık 10 ilçesi videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.